Hasan. Bu da Uğur'un offside pozisyonu sevgili futbol severler.
Nerede?
Ve Bakkal böylece yetmiş dördüncü dakikada üç oyuncu değişikliği hakkını da kullanmış oldu.
Nerede ha? Hı.
Aykut Kocaman da Ziegler'in yerine Özel'i, Alex'in yerine e, Özgür'ü almıştı.
Yalnız Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin iki ön liberosu e, hiç yaklaşmıyorlar Ender defansa. Rahatlatmaları lazım. Gelip top alıp işbirliği yapıp e, topu ileriye taşımaları gerekiyor.
Bu arada Eskişehirspor Kasımpaşa karşısında farkı ikiye yükseltti. iki sıfır öne geçti. Fenerbahçe'de de oyuncu değişikliği var. Dia çıkacak. Miroslav Stoch oyuna dahil olacak. Fenerbahçe'nin bugün e, en durgun oyuncusuydu Dia. Miroslav Stoch oyunda. Dia kenara geliyor. on golü var ligde bu sezon Miroslav Stoch'un.
Ha, getir şimdi nene gelmiyor.
Son derbideki performansıyla eleştirilmişti.
Ne yapayım bunu ben?
Bugün son çeyrek saatlik birlikte kalan bölümde oyunda olacak.
Ne yapayım bunu? Hı. Şimdi nene gelir.
Miroslav Stoch. Murat üç kişinin arasında Caner topu çelmeye çalıştı. Top da Murat'tan çıktı dışarı. Hemen kullandı Caner taç atışını Stoch. Murat Yıldırım.
Bu, bu maç e, ölçü olmaz ama e, bugün baktığımız zaman altı yedi tane kulübü oyuncusu sahada şu anda. Devamlı kulübede olan. Yani e, ve e, niye yedek demiyoruz. Yadırgamıyoruz sahada oynadıklarını Fenerbahçe adına konuşuyorum tabii. E, aslında bu rekabeti e, daha sıcak tutabilseydi Fenerbahçe teknik heyeti belki de e, performansın biraz daha katlanmasının neden olabilirdi. Yani Özgür olsun, e, Özer olsun, Orhan olsun, Bekir olsun, Selçuk olsun, hatta Berkin Hoca olsun gerçekten e, kaliteli oyuncular, iyi oyuncular.
Nerede?
Bugün de bunu gösteriyorlar bugünkü performanslarıyla.
Az önce Anıl'la, Anıl Dilaver'le şans yaratmaya çalıştı Samsunspor takımı. Anıl oyuna girdikten sonra iki kez Fenerbahçe kalesini yokladı. Uzaktan şutlarla. Yobo. yetmiş yedinci dakika değerli futbol severler. on sekiz Bienvenu, yirmi bir Alex, otuz dört Selçuk'un golleri var. Fenerbahçe'nin üç sıfırlık üstünlük hanesinde.
Orhan. Stoch, offside yok. Miroslav Stoch üzerine gidiyor rakibinin. Şimdi Özer. Pası Adem'in bulunduğu bölgeye Hasan. Yeniden Adem. Özel kendi hatasını telafi etti Bekir.
Nerede? Nerede kurbanı nerede?
Bekir Bienvenu'ya doğru. Bienvenu üç kişi birden sardı peşini. Ardından da Hakan pozisyonu bozdu.
Ne kadar gereksiz bir şey var. O kadar top tutmak ayıp.
Sol tarafta Özgür de kendisini göstermişti boş koşu yaparak.
Özgür de müsaitti. Selçuk da müsaitti.
Stoch bir top kazandı. Bienvenu'nun pası isabetli değil. Eğer Özgür'e geçirebilse o topu Fenerbahçe için önemli bir dördüncü gol tehlikesiydi.
Ya bari niye getiriyorsun? Lan dede kurbanı sen niye getiriyorsun bunları?
Stoch da niye bana bırakmadı diyor bu arada.
Sen bunu niye getiriyorsun? Nereye götürüyorsun ha?
Serdar Özkan top kaybı yaptı.
Nerede?
Biraz e, orta saha oyun disiplini iki takım adına da şu son bir iki dakikada sanki yetmiş sekizinci dakika Özer ve Orhan, şimdi Yobo.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yeniden Bekir.
Ha.
Son on iki dakika değerli futbol severler. Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe çeyrek finale çok yakın. Bu karşılaşmayla aynı saatte başlayan mücadelede Eskişehirspor'un da Kasımpaşa önünde iki sıfır önde olduğunu bir kez daha hatırlatalım sizlere. Eskişehirspor'da çeyrek finale Fenerbahçe gibi çok yakın. Miroslav Stoch kaptırdı. Serdar Özkan aldı topu. Serdar'dan Uğur Boral'a. Uğur Boral sol tarafında Baya var. Uğur yine vermedi ona. Baya sık sık oradan soldan bindirme yapıyor ama Uğur kendisi gitmeyi deniyor.
Nerede? Nerede bu komşu?
Bu kez de öyle oldu ve topu kaptırdı.
O sürekli kendi zorluyor bugün. Ee, ve sürekli topu kaybediyor.
Selçuk.
Lan nerede kömür dede? Hopali. Hopali.
Özgür.
Hopali. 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 Nerede Türkiye'sin?
Özgür Çek.
Nerede?
Yeniden Selçuk.
Nerede Türkiye'sin?
Bir kez daha Özgür.
Nerede
Miroslav Stoch. Özer.
Oy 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 oy.
Özer'den Christian Baroni'ye. Sağdan Orhan ileri çıktı. Orhan'ın ortası. Kafayı vuramadı Bienvenu. Serdar Özkan. Şimdi Hasan. Yeniden Serdar. Fenerbahçe organize bir atakla gelmişti az önce Samsunspor kalesine.
İşi yapma.
Bir top kaybı daha. Karşılıklı top kayıpları Hasan'da kaldı. Ardından Uğur Boral aldı. Şimdi Samsunspor için önemli bir tehlike olabilir. Uğur Boral'ın pası çok hızlı. Hasan için çok hızlı bir toptu bu. Uğur bu kez kendisi gitmeyi denemedi ama pası da iyi olmadı. Şimdi Caner, sekseninci dakikanın içindeyiz. üç sıfırlık Fenerbahçe üstünlüğü devam ediyor.
Oy.
Caner baskıyı görünce Yeye Robo'ya, Yobo'dan Bekir'e bir kez daha. Son on dakika Şükrü Saraçoğlu'nda değerli futbol severler. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final yolunda büyük bir avantajla giriyor. Son on dakikaya takım.
Christian Baroni. Orhan yine ileride.
Baby, baby,
Anıl Bienvenu. Tekrar Baroni.
baby,
Özer topu kaptırdı.
baby, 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 baby.
Uğur Boral. Anıl Dilaver ters tarafa boş koşu yaptı. Uğur'un oyunu açtı. Serdar Özkan. Caner karşılıyor onu. Serdar'ın ortası. Mert için kolay bir top. Yarın saat on üçte Boluspor Beşiktaş karşılaşması. Ardından akşam saat yirmide Kayserispor İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçları A Haber'den naklen yayınlanacak sevgili futbol severler.
Baby, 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 baby.
Bunu da sizlere hatırlatmış olalım. Uğur Boral'ın pas hatası. Özer aldı. Miroslav Stoch'un sevdiği toplar bunlar ama hemen girdi kademeye. Kemal kritik bir müdahale yaptı. Şimdi Anıl'ın bulunduğu bölgeye doğru Anıl, Bekir ve Mert tehlikeyi uzaklaştırıyorlar. Anıl da oyuna girdikten sonra o bölgede e, etkili olmaya çalıştı. Tehdit oluşturabildi. Adem. Bu arada Eskişehir'in üçüncü golü attığı haberi geldi. Adem topu kaptırdı. Az önce de söylemiştim ya, iki takımda da oyun disiplininden uzaklaşmış görüntüler var bireysel performanslar anlamında.